Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Isparta Tarım Fuarı'nı gezeceğiz. Kısa kısa traktörleri göstereceğim. Çok teknik detaylara inmeyeceğim. Gezi eşliğinde bir video olacak. Haydi gelin videomuza başlayalım. Şimdi gezimize öncelik olarak Tafe Traktör'den başladım. Tafe Traktör bu yıl ilk defa Isparta Tarım Fuarı'na gelmiş. Daha öncelerinde yoktu. Şöyle bir bakalım. Bakın burada küçük mini bahçe serileri, hobi bahçesi de diyebiliriz. Bunlardan var. Tarla serileri var. Bahçe serilerinden iki yüz kırklar var şurada. Onları göstereceğim. Şimdi çok teknik detaya inmeyeceğiz arkadaşlar. Gezi eşliğinde sanki bir fuara gelmişsiniz ve fuarı geziyormuşsunuz gibi. Tafe'yi biliyorsunuz arkadaşlar, Hindistan markası ama bu traktörler Manisa'da üretiliyormuş. Yine detaylı videosunu çekeceğiz. Şöyle bir bakalım. Bu tarla serisi iki yüz kırk. Yine şurada dört çekerleri. İleride kabinli modelleri var. Bunlar da zaten tarla serisi. Şuradaki bayağı kalıplı, heybetli duruyor. Lastikler de B K T'nin lastikleri de iyi. Dedik. Şöyle devam edelim. Şuradan hemen kısa bir şekilde mini bahçe serisinin arka düzeni bir göstereyim arkadaşlar. Bayağı iyi duruyor yani. Fena değil. Bu beygir güç aralığındaki bir traktöre göre şöyle baktığımız zaman deposu da yukarıda. Neyse, çok fazla detaylara inmeyelim. Diğer farklı marka model traktörlere de bakalım. Tafe traktör bu şekildeydi. Sıra geldi Massey Ferguson'a. Arkadaşlar biliyorsunuz Massey Ferguson'da bir değişiklik oldu. Yanılmıyorsam seksen beygir altı traktörlerini Same Deutz'a ürettirecek. Ee, bu kararı iyi mi oldu, kötü mü oldu? Onu siz karar verin. Şöyle baktığımız zaman zaten Same Deutz'un tasarımıyla aynı arkadaşlar. Özellikle şu havalandırma, kaput tasarımı, şuraları zaten direksiyon bile tamamen Same Deutz'la aynı duruyor. Ee, teknik detayları, özellikleri nedir? Onlara da bir bakmak lazım. Bu özellikle yeni çıkan seriler. Ama şöyle baktığımız zaman far tasarımı güzel duruyor arkadaşlar. Şu özellikle çerçeveye almışlar. Güzel durmuş. Burada yine en büyük modeli sekiz S serisi. Benim dikkatimi çeken şu anda bunlar arkadaşlar. Özellikle bunlara bakmak istiyorum. Yani Massey Ferguson neden böyle bir şey yaptı? Ona da çok bir e, fikrim yok açıkçası arkadaşlar. Kalıp olarak Same Deutz'la aynı dedik. Yani Same Deutz'u ürettirdiğine göre yine Massey Ferguson kendi serilerinde devam etmiş olsaydı traktöre şöyle kalıp motor olarak baktığımız zaman, ama öyle bir durum da yok. Sadece bir renk değişikliği var gibi geliyor bana. Bir de yazı olarak bakalım şöyle bir farklı bir şey var mı?
Same Deutz üretimi olunca bir şeyler değişmiş mi Massey Ferguson'da? Ya da Massey Ferguson kendisi bir şeyler eklemiş mi? Yok. Arkadaşlar şöyle baktığım zaman görünüş itibariyle aynı, yani arka düzen falan tamamen Same Deutz, çamurlukları aynı. Şu göstergesi, içi, içerisinin durumu. Şimdi burada amacımız kötülemek değil arkadaşlar ama bir şaşkınlığımız var tabi. Şurası biraz iç, iç hacmi sıkışık arkadaşlar. İnip çıkarken şu el freni falan. Bunlar ilerleyen zamanda düzeltilir. Yani bu el freni falan farklı bir yere alınır. Bahçe traktörü bu baktığımız zaten biliyorsunuz. Ön ağırlık detayı güzel. Şöyle arka tarafa doğru uzatılmış. Tanesi kırk kilogram. Evet, dikkatimi bu çekti direkt Massey Ferguson'da bunlara baktım. Önceki Massey Ferguson bahçe serisi. Bu da Same Deutz'a ürettirdiği. Hatta şu ikisinin ortasına durayım. Tasarım olarak görünüş itibariyle şöyle bakın hangisi daha iyi duruyor. Daha göze hitap ediyor. Bu tercih meselesi. Tabii ki her şey tasarım değil. Özellikle yakıt, çekiş bunlar daha önemli. Ama şöyle bakıldığı zaman da tabii Massey Ferguson'un kendine ait tasarımı bence daha iyi duruyordu. Şöyle hızlıca geçelim. yirmi altı serileri. Tenteli, tentesiz, kabinli, dört çeker, tek çeker. Burada yine tarla serileri var. Massey Ferguson da bayağı iyi hem tarla serisi hem bahçe serisi getirmiş arkadaşlar. Dediğim gibi Isparta'da ikisi de satılıyor. Öncelik olarak bahçe serileri daha çok satılıyor. Şimdi dar bahçe işi yapan arkadaşlar için bulunmaz bir nimet bu belden kırma traktörler arkadaşlar. İster Ferrari olsun ister Antonio Carraro olsun fark etmez, gerçekten çok güzel bir iş yapıyor. Bakın şuradan görünüyor. Şimdi bu traktörlerde şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, dar bahçe işi yapan arkadaşların arkasına bir ekipman taktığı zaman, örneğin bir kasa yükleyecek ya da bir şey yapacak, geriye sürekli bakması gerekiyor. Uzun kullanım saatlerinde de bu çok zorluyor. Ama bu traktörlerde koltuk direksiyonla beraber olduğu gibi döndüğü için çok kolay bir kullanım sağlıyor. Bakın şunda var. Bir de bunların bütün modelleri belden kırma ya da koltuğu dönen modeller değil. Bazı modellerin e, koltuğu dönüyor ve belden kırma oluyor. Şuraya bir ekipman takıldığı zaman bu şekilde koltuğu çevirdiğimiz zaman vitesler aynı şekilde ileriye bütün vitesleri kullanabildiğiniz gibi geriye de aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. O yüzden çok güzel bir kullanım sağlıyor tabii böyle olunca. Şurada yine farklı modelleri var. Küçük ebatlarda düşük beygirlisi. Bunun beygiri yüksektir arkadaşlar. seksen beş diyor. En az seksen seksen beş beygir vardır. Bu mesela otuz beş beygir. Biraz önceki dediğim gibi Antonio Carraro olsun ya da Ferrari olsun hiç fark etmez. Bu dar bahçe işi yapan arkadaşlar için Mükemmel bir traktör. Sadece dar bahçe değil, bahçe işlerinde hepsinde bu traktör iş görebilir. Hiçbir sıkıntısı olmaz arkadaşlar. Alt açıklığı da iyi. Bakın şöyle göstereyim. Yani altında da değecek bir mesafe yok. Önünde de ağırlıkları var. Şöyle baktığımız zaman gayet kullanışlı, güzel. Çok detaya inmeden Ferrari'yi de böyle tamamlayalım. İtalyan üretimi, ithal bir traktör. Sağlam. Bunlar da kolay kolay sıkıntı çıkmaz, arıza çıkmaz. Sizin kullanımınızla da alakalı ama kolay kolay bunlar arıza yapmaz arkadaşlar. Diyelim Ferrari'yi de bitirelim. Şöyle baktığımız zaman yine küçük kazıcılar, mini ekskavatörler, farklı boylarda burada kepçeler var arkadaşlar. Ee, bizim Isparta bölgesinde özellikle bahçe arasında şunu göstereyim. Ee, boru döşemek ya da fidan araları, fidan çukurları açmak için şu makineler acayip iş görüyor arkadaşlar. Hani çiftçiler kendisi de alıp kullanabiliyor bu tarz küçük bir e, kepçeyi, mini ekskavatör diyebiliriz. Onun haricinde şu şekilde kabini de var. Tabi işler büyüdükçe artık modeller de büyüyor diyelim. Devam edelim. Şimdi New Holland'a geldik. New Holland biliyorsunuz satış lideri. Şu hemen ilk baştaki traktörün jantları genişletilmiş dışarı doğru. T dört yüz B. Zaten New Holland arkadaşlar baktığınız zaman fullemiş. Standı fullemiş yani. Ön tarafa bahçe serilerini koymuş. Arkasında da yine tarla serileri var. Şimdi bizim Isparta'da şöyle bir durum var arkadaşlar. Hem bahçe traktörü hem de tarla traktörü gidiyor, satılıyor yani. Ama çoğunluk olarak satılan bahçe traktörü, bir de biliyorsunuz meyvecilik daha çok kazandırıyor. O yüzden New Holland standı da bahçe serilerine daha çok önem vermiş. Şimdi her zaman aynı şeyi söylüyormuş gibi olacağız arkadaşlar ama New Holland'ın alımı satımı kolay, ikinci elde. Yani satmama gibi durumunuz olmaz. Aldığınız zaman kolay bir şekilde elinizden çıkarabilirsiniz. Hemen şurada yine tarla serileri var. Tarla ya da bahçe ikinci elde fark etmiyor arkadaşlar. Yani mutlaka alıcısı çıkıyor. Hemen buradan şöyle uzaklaşalım. Erkunt'a doğru geçelim. Erkunt geçen yıl paletli bir traktör çıkarmıştı. Bu yıl getirmemiş. Onun haricinde de küçük yine misket, mini bahçe veya hobi bahçesi diyebileceğimiz traktör. Şöyle gezerek bakalım. Bunun incelemesini yaptım. Kanalımda vardı arkadaşlar. Bakın arkasındaki ekipman bu şekilde. Küçük değil yani. Eğer bunu rahat bir şekilde çalıştırıyorsa bu traktör, şöyle gösterdiğim zaman neredeyse traktörün iki katı boyutunda.
Kısa süreli çalışma saatlerinde çalışır. Sıkıntı olmaz arkadaşlar. Bakalım başka hangi modelleri var. Şurada bir tane seksenlik var. Şöyle baktığımız zaman sizce hangi jant daha iyi yakışıyor arkadaşlar? Renk olarak şöyle baktığımız zaman şuradaki beyaz buradaki bordoya yakın. Bu Erkunt markasının dökümü çok sağlam arkadaşlar. Bu traktörlerde ağır oluyor. Çekiş konusunda iyi yani. Çekişi iyi. Yakıtı şimdi modelden modele göre fark ediyor. Bir de e, bütün marka traktörlerde üzerindeki kullandığı motora bakacaksınız arkadaşlar. Hangi motor var üzerinde? Şimdi Erkunt diyelim bir tane tek tip motor kullanmıyor. Benim bildiğim kadarıyla Perkins kullanıyordu. Traktörün üzerindeki motoruna bağlı arkadaşlar yakıtı. Ama gövde döküm olarak ağır bir traktör. Bir de Erkunt traktör e, zamanında çok farklı traktörlere de yedek parça temini sağlamış arkadaşlar. Döküm konusunda zaten öncü diyebiliriz. Devam edelim şöyle. Başak traktöre geldik. Yine yerli markalardan bir tanesi arkadaşlar. Bakın hemen bu modelden on beş tane satılmış. Gülbudak Tarım. Bu uzay kasa tasarım kabini çok lazım oluyor. Çok kullanışlı, özellikle ilaçlama yaparken e, bu markada Gülbudak markası zaten elmacılık yapıyor. Çok büyük arazileri var. O yüzden on beş tane bu şekilde ilaçlamaya uygun bir traktör almış. Şöyle bakalım, hemen devam edelim. Şimdi Başak traktörün şu görmüş olduğunuz tasarımı çok beğenildi arkadaşlar. Hem bahçe serisinde hem tarla serisinde gerçekten çok beğenildi. Çok da güzel duruyor. Bu tasarımın shorts videosunu attım arkadaşlar YouTube'a. Yurt dışından çok geri dönüşler aldım. Herkes bu traktörleri soruyor. Yani yabancılar bile bu traktörlere ilgi gösterdi o videoda. Bana e, yorumları geliyor. Şöyle bakalım. Başak'ta da satış yapılmış. Etiketlerini yapıştırmış. Burada bir tane yine ön kollu serisi var. beş bin yetmiş beş. Çift basınçlı arkadaşlar. Bakın traktörün önünü havaya almış. Şöyle göstereyim. Bu çok güzel bir şey. Örneğin lastik patladı ya da acil bir durum oldu. Traktörün ön tarafıyla alakalı yere bastığı zaman ön tarafını havaya kaldırıyor. Hem de bayağı iyi kaldırmış arkadaşlar. Mesafesi var. Bu hangi modeli? beş bin yetmiş beş. Şu etiketin üzerindeki yazı kabartmalı arkadaşlar. Bu kabartmalı güzel durmuş. Şöyle bir bakalım. Hem hız göstergesi hem devir göstergesi var. Arka tarafına da bakalım hızlıca. Hidrolik pistonlu orta kolu var. Asansör çeki, normal çeki, yardımcı ek pistonlar da var. İki adet, ikisinde de verilmiş. Arka tarafın detayı iyi arkadaşlar. Bayağı dolu dolu duruyor. Neyse, çok detaya inmeyelim. Başak traktörde bu şekilde yine aynı şekilde tarla serileri de var. Bahçe serileri de var. Yine bir yerli markanın yanındayız. Hattat traktör.
Hattat da tasarımını değiştirdi. Bu tasarıma geçti. Bu tasarım da güzel oldu. Yakış, yakıştı. E, motoru da değişti diye biliyorum arkadaşlar. Iveco motor kullanıyor. İtalyan malı. F P T diye de biliniyor. F P T. Iveco İtalyan malı. Euro beş. Bunlar arkadaşlar zaten şurada da partikül filtre temizleyicisinin yeri var. Bu tasarım da güzel oldu. Hem bahçe serilerine hem tarla serilerine. Şu tasarım eski tasarım. Yeni tasarım da bu. Biliyorsunuz zaten ama ben yine de göstermek istedim. Onun haricinde de şuradan göstereyim yanına gitmeden. Ee, klasik eski tasarımlar var arkadaşlar. O hattatların üzerindeki Perkins motorlular çok sevildi, kullanıldı. Ee, bayağı sattı da arkadaşlar. Alanlar da memnun. Şimdi bir traktör alınırken ilk başta özellikle fiyat. Fiyata bakılıyor arkadaşlar. Fiyat, yani maddi durumunuz hangisini karşılıyor, hangisine yetiyor. Ondan sonra seçeneklere bakıyorsunuz. Bu markayı mesela seven de var, sevmeyen de var. Ama biraz önceki dediğim gibi her şey maddiyata bakıyor. Parası olan daha iyi ithal serileri tercih edebiliyor. Ama maddi durumunda biraz e, sıkıntı varsa, fazla paranız yoksa yerli markalarda alınabiliyor. Tabii bunlar da ucuz değil. Ama ithal serilere göre fiyatları daha uygun. En azından parça, servis tedariği bunlarda da daha iyi oluyor dedik. Artık Hattat'ı da bitirdik. Hattat'ın da arka düzeni falan iyi. Arkadaşlar arka düzende falan sıkıntı yok. Şu jantlar genişletilmiş. Bahçe traktörleri çoğunlukta. Bahçe ya da tarla fark etmez. Bunların ikisi de aynı şekilde sıkıntısız bir şekilde iş görüyor. Landini'ye geldik. Landini markası biliyorsunuz İtalyan malı bir marka arkadaşlar. Burada da farklı bir traktörü var. Rex dört yüz G T. Önünde yine kaldırmalı sistem var. Bakalım P T O da var. Kuyruk mili de var. Evet. Önünde de yine bir tane çapa makinesi, rotavatör olabilir. Bu rotavatör de çift kullanışlı arkadaşlar. Bakın ister ön tarafına takın traktörün, isterseniz arka tarafına, çift kullanışlı. Şimdi bahçe serileri de artık level atladı diyebiliriz arkadaşlar. Başak traktörde de var orada. Landini'de de gördüm. Bu ön tarafındaki sistem artık bahçe serilerinde yaygınlaşmaya başladı ki lazım da arkadaşlar. Ama eğer bu şekilde bir ekipman çalışacaksa zaten en az seksen beş yüz beygir olması lazım bahçe traktörlerinde. Landini de burada bunu göstermiş. Şöyle bir bakalım. Pistonları burada. Buradan hareket ettirebiliyoruz mu? Bir de diğer tarafına bakalım. Hem kuyruk miline hem yok. Yok arkadaşlar. Traktörün üzerinden sadece şurada iki tane valve çıkış yeri var. Onun haricinde herhangi bir şey yok. Tabi bu özellik bahçe serisinde.
Bunun haricinde Landini'de çok da fazla bir traktör yok. Özellikle bahçe serilerine yine ağırlık verilmiş. Bunların da şu motor kaputunu açtığınız zaman içerisi dolu dolu arkadaşlar. Yani bazı sistemleri var. Yine şurada düşük beygirli bir modeli alçak yapıda da pratik işler için arkadaşlar, küçük işler için güzel kullanılabilir. Şöyle bakalım hızlıca. Ben şimdi gezerken hem tasarım anlamında hem de farklı gözüme çarpacak farklı bir detaylar var mı? Onlara bakmaya çalışıyorum. Video süresinde çok uzun tutmadan arkadaşlar böyle farklı modellerini getirmişler buraya. Şuradan bir arka tarafına da bakalım. Landini'yi bitirelim. Şu düğme arkadaşlar, biraz önceki söylediğim traktörde ön tarafında olsa çok güzel olurdu. Şimdi şu traktörün yanına yine gideceğim. Söylemeyi unuttuğum bir detay var arkadaşlar. Aslında onu en başında söyleyecektim ama söylemeyi unuttum. Şimdi buradaki hidrolik sistem çift baskılı. Hem yukarı doğru kaldırabiliyor hem de aşağı doğru basınç yapıyor. Şu teker havada. Şimdi göstereceğim. İşte traktörün ön tarafını havaya kaldırmış. Bakın şöyle baktığımız zaman. Bu da güzel bir özellik. Çift basınçlı olması gerçekten bence güzel bir yönü. Diyelim Landini'yi de artık bitirelim. Same Deutz standındayız. Burada da yine standın en büyüklerini en başa koymuşlar arkadaşlar. Ee, bu traktörler zaten büyük çiftçiler için bizim Isparta bölgesinde çok bir iş yapacağını zannetmiyorum ama vatandaşın görmesi açısından da e, iyi oluyor. Geliyorlar vatandaşlar, insanlar bakıyor. Biz şöyle yine hızlıca hemen bakıp geçelim. Genelde satılan modeller şunlar arkadaşlar. Şuradaki gördüğünüz seriler en büyüğü. Yani Isparta bölgesinde çoğunlukla satılan bunlar. Çok beygir güç aralığına hitap etmiyor arkadaşlar bizim Isparta bölgesi. Çünkü büyük çiftlikler yok. Genelde farklı yerlerde lazım oluyor bu büyük traktörler. Şöyle bir bakalım. Şu seri de güzel duruyor arkadaşlar. Tasarım olarak şöyle baktığımız zaman bayağı güzel duruyor. Hızlıca geçelim. Bahçe serilerine doğru, burası hep tarla serisi. Hemen şöyle Same'ye geçelim. Biliyorsunuz Same ile Deutz aynı. Şimdi burada da bahçe serileri çok. Bahçe serisinin olması da iyi arkadaşlar. <clears throat> Şu dar bahçe olabilir. Bakalım şöyle süslemişler gelin arabası gibi.
Şunun biraz boyutu bana uzun geldi arkadaşlar. Boyut olarak. Şimdi bahçe traktöründe en önemli özelliklerden birisi manevrası. Ondan sonra çekiş, yakıt geliyor. Manevrası iyi olduğu zaman dar alanlarda güzel duruyor arkadaşlar. Bahçe traktörü yapılırken zaten boyutlarının küçük olması daha iyi. Yani traktör sallı veya uzun olduğu zaman e, biraz daha hantal kalıyor. İş görmeye görüyor ama hantal kalıyor. O yüzden bahçe traktörü tasarlanırken özellikle boyutuna çok dikkat etmek lazım bence. Bunlarda da en sevdiğim özelliklerden birisi fren. Bence fren konusunda bir numara bunlar arkadaşlar. Gerçekten fren konusunda bir numara bu marka. Bunun üzerine fren de sağlam olan başka bir traktör daha görmedim. Hem geriye gidişlerde hem ileriye gidişlerde, özellikle dört çekerde, dört e, frenleme sisteminde de çok iyi bu marka. Samadeus olarak diyelim, sözümüzü bitirelim. Evet, Emektar Ford beş binin yanına geldik arkadaşlar. Bu satlık değil. Bu nostalji amaçla getirilmiş, burada sergileniyor. Boya bakımları yapılmış, toparlanmış, lastikleri falan değişmiş. bin dokuz yüz yetmiş üç model. Dile kolay ama hala bakın şöyle bakıldığı zaman fabrikadan çıkmış ilk günkü gibi e, duruyor. Şimdi bu Ford beş binlerde şöyle bir durum var arkadaşlar. E, düşük beygirli olanlar üç bin, üç bin altı yüz, işte o diğer serilerinde genelde hidrolik ve fren problemleri oluyor. Ama bu beş binde öyle bir şey söz konusu değil. Bunun frenleri e, yağ basınçlı disk fren diye biliyorum. Frenleri sağlam, hidroliği de sağlam. Ama ne kadar her yeri sağlam da olsa traktörün bakımı önemli. İyi bakmanız lazım. Bakımlarını iyi yaptığınız zaman her traktörün yani frenleri de sağlam olur, hidroliği de sağlam olur. Şöyle kısaca bir göstereyim bakın. Tek hidrolik çıkışı, başka bir şey yok arkada. Ama güçlü, torklu bir traktör arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla altmış altı beygir falan, altmış altı beygir civarında. dört silindirli tabi bunlar. Boylu, yüksek yapıda tarla traktörü diyelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu Emektar Ford beş binin yanında kapatmak istedim. Biliyorsunuz ben de Ford kullanıcısıyım. E, fuarı sizlere göstermeye çalıştım. Çok teknik detaylara inmedim. Dilim döndüğünce anlatabildiğim kadar anlattım. Bugünlük videomuz bu şekildeydi. Hazırladığım videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.